Ay çıldıracağım ya. Nereye gidiyorsun Zehra? Nereye?
Allah'ım ya Rabbim ya. Bütün manyaklar beni mi buluyor nedir? Yetmezmiş gibi bir de bu ihtiyarla uğraşıyoruz. Allah'ım ya Rabbim bu ne ya? Nasıl bir şeydir? Hadi oğlum hadi çalış be hadi be. Of ulan bir çalış hadi gezmeye götüreceğim seni hadi yavrum. Yok abi yok. Yok ya. Ulan her şey beni mi bulur bu hayatta?
Hocam. Vallahi iyi denk geldik.
Neye denk geldik?
Hocam benim şu reenkarnasyon sorusunun cevabı vardı onu almaya geldim hocam.
Ne yavrum?
Hocam reenkarnasyona inanmak caiz midir?
Vallahi onu Hacı Murat'a sorsan daha iyi olur ya.
Hacı Murat kim hocam?
Murat, Murat. Vallahi bilmiyorum ama bunun eski hayatında inatçı bir keçi olduğu kesin.
Hocam şu sorunun cevabına gelebilir miyiz artık?
Adın neydi senin evladım? Ben unuttum yine.
Ben Hicabi hocam.
Hicabi. Hicabi. Yaz evladım. Reenkarnasyon caiz değildir. Neden? İnsanların reenkarnasyona inanması caiz değildir. Neden? Önceki hayatında kaktüs olduğunu düşünen bir insanın sonraki hayatında susamuru olduğuna inanması işgüzarlıktan başka öte bir şey değildir yani. Niye? Çünkü kaktüs çölde, susamuru bataklıkta yaşar. İnsanlar nerede yaşar Hicabi?
Nerede yaşar hocam?
Kalplerde yaşar.
Kalbimdesiniz hocam aynen.
Evet.
Hiç yoktan ödevden yırtarız ha. Bak bak tutmuş hocayı.
İşte insanlar reenkarnasyon yöntemiyle günahlarını kaktüs ya da susamuruna yüklemeleri tamamen bir işgüzarlıktır yani. Sen hiç cehennemde yanan kaktüs ya da susamuru gördün mü, duydun mu?
Haşa hocam.
Herifin işi gücü yok. Her gün buraya geliyor ya.
İşte bu yüzden. Reenkarnasyon insanların sorumluluk ve hüküm gününden kaçmak için uydurdukları bir ruh göçü hikayesinden ibaret bir şeydir.
Reenkarnasyon mu diyor bir şey diyor ama.
Ne alakası var oğlum?
Maşallah hocam. Allah razı olsun.
Allah bizi yanına almadan önce böyle saçmalıklardan korusun Hicabi.
Amin. Amin hocam.
Bunlar benim aklıma nereden geldi ya? Ben nasıl konuştum böyle?
Maşallah. Zehir mübarek, zehir.
Evladım, bir yardım edin bakayım. Bir bak bakayım. Bir... Evladım, kaçmayın gelin buraya. Ya bir yardım etsenize. Oo!
Ya Allah Allah. Bu kız niye geldi buraya ya? Ne yapacak ki burada?
Kurtulamadık gitti şu külüstürden. Anahtarı üzerinde bırakayım diyeceğim ama kim alır ki bunu? Bayır aşağı bıraktık araba geri geldi. Bumerang gibi araba. Gidiyor gidiyor geri geliyor.
Vay abim antik arabaların kralı bu be. Uzun zamandır görmemiştim.
Yapma ya. Antik arabaların kralı mı? Al hastasıysan senin olsun.
Anahtarlar alayım abi.
Anahtar üstünde zaten evladım. Buyur tepe tepe kullan. Allah'ım yarabbim ya.